İşte turuncu rengi kaya yosunu. Kaya yosunları çok farklı olabiliyor. Şu mesela mavi yosun, meşe yosunu. Ama hemen yanında da turuncu rengi yosun var bakın. Rengi turuncu olduğu için böyle hemen belirginleşiyor. Eskiden biz bundan elimize kına yapardık. Bir de şu yosun var, beyaz olanı. Bir de yeşil yosunu var, şu. Yani bunu nasıl yapıyorduk? Hemen bir vereyim örneğimizi. Önce şöyle damlatıyoruz, şey yapıyoruz üzerine. Efendim, tükürüyoruz ya da biraz su damlatıyoruz. Şu şekilde böyle bir kına yapıyorduk. Bunu parmağımıza sarar. Eskiden çocukluğumuzda kına yapardık. Şimdi bu turuncu rengi yosunun ne faydası var? Tabii bunu toplamak biraz zahmetli. Eğer toplamayı başarabilirseniz bunu bir kabın içerisinde ıslatıyorsunuz akşamdan. Yani ayaklardaki mantarlar için iyi bir şey. Dinlendirici, mantarlara faydalı olduğu söyleniyor. Ben denemedim fakat öyle anlatılıyor. Güzel bir kaya. Bu da benim Amasya Akyazı köyündeki tarlamın yanında, takımında bulunan bir kaya. Aslında bunu koruyorum. Yani güzel bir görüntüsü var. Böyle dursun diyorum. Yani bana bir zararı yok.